Tevhide. Efendim doğum günü kutlamak caiz midir? Kayınvalidemler yüzünden pasta almak zorunda kalıyorum. Mumsuz pasta kesilebileceğini söylüyorlar. Bazı hocalar da doğum günlerinde pasta yerine baklava ve tatlı almanın olabileceğini söylüyorlar. İzah eder misiniz? Bilmiyorum, İslam'da öyle doğum günü bir şey yok. İslam'da biz öyle bir şey görmedik yani büyüklerimizden de görmedik. Kitaplarda da yazılı değil. Bu Avrupa'yı bir şey. Avrupa ahlakı yani. Avrupa'dan memleketimize sirayet etmiş bir şey. Biz sadece doğum günü olarak Mevlid-i Nebevi'yi biliriz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Levlake sırrının mazharı, Efendimizin, Sultanımızın doğum gününü biliriz. Mevlid kandili vardır. Bunun dışında kimsenin doğumu çok mühim değildir yani. Hatta insan kendi kendine keşke doğmasaydım diyor 100 defa. <laughs> Yani sen kendi kendini <laughs> beğenmiyorsun. Aklın başındaysa tabii adamsan. O ayrı, değilsen ayrı. Sefihsen ayrı ama aklı başında olup da bugün keşke olmasaydım demeyen adam var mı bilmiyorum yani. Herhalde bu işte rekor bende. Herhalde bu işte rekor bende. Herkesin bir maksadı var yani bu dünyaya gelmiş bir şeyler yapmış. Yani. Kendimde hiçbir maksat göremiyorum. Yani sap geldik zaman gidiyoruz yani. Onun için doğum muğum bilme bunlar İslam'da olmayan şeyler. Bunları reddedin, atın. Bunları reddedin, atın. Allah'ın nizamına dönelim. Allah'ın nizamına dönelim.